Herkese selam değerli arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün güzel bir çember ve daire konusuyla ilgili soruyla karşınızdayım. Sorumuz böyle bir şekil vermiş bize arkadaşlar. Bu şekilde kırmızı taralı bölgeyi bul demiş. Benden önce siz kendiniz çözmeye deneyin arkadaşlar. Çözemezseniz videoyu izlersiniz. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan sorumuza başlayalım. Bize böyle bir şekil vermiş ve kırmızı taralı bölgeyi bulmamızı istemiş. Burada arkadaşlar şurası gördüğünüz üzere 4 birimmiş. Şurası da 4 birim. Yani bu kutucukların her bir kenarı 4'er birim, 4'er birim, 4'er birim. Biz ne yapalım o zaman arkadaşlar? Kırmızı taralı bölgeyi bulabilmek için tamamından beyaz kısımları çıkarırsak elimizde kırmızı taralı bölge kalır. Tamam, o şekilde yapalım. Arkadaşlar şimdi basit bir şekilde başlayacağım. Şurası zaten direkt olarak boyamak istiyorum. Burası arkadaşlar zaten boş bir beyaz kare. Burası arkadaşlar ne olur? 4 çarpı 4'ten 16 birim. Burası da boş beyaz bir kare. Burası da 16 birim olur. Burayı da 16 birim yazalım. Daha sonrasında arkadaşlar burada bir yarım kare var. Yarım kare yerine direkt üçgen diyeyim hatta. Burada bir üçgen var. Üçgende taban çarpı yükseklik bölü 2'den 4 çarpı 4 bölü 2'den 8 birim. Burası da 8 birim. Burayı da boyayayım. Evet, şimdi geldik zor kısmı arkadaşlar. Zaten buraya kadar herkes yapabilmiştir diye umuyorum. Şimdi geri kalan kısımları nasıl yapacağız? Bunun öncesinde ben bir tablo hazırlamıştım arkadaşlar. Onu bir yapıştırayım. Bunu nerede kullanacağımızı şimdi anlayacaksınız. Arkadaşlar burada şunu fark etmenizi istiyorum. Burada çeyrek dairenin bir parçası yok mudur? Gördüğünüz üzere burada aslında bir çeyrek daire var. Hatta bunu videodan önce çizdim. Bakın şunu aldım. Şöyle getirdim. Evet, gerçekten de öyle. Sonra yerine geri koyalım. Bakın burada aslında bir çeyrek daire var ve çeyrek dairenin bir kenarı neymiş? 12 birim. Yani bu dairemizin yarıçapı 12 birim. Tamam. Biz burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Biz neyi arıyoruz? Beyaz taralı kısmı değil mi? Beyaz taralı kısmı. Yani burayı arıyoruz. Burayı arıyoruz ya. Orada da boyayayım. Biz bu kısmı arıyoruz arkadaşlar. Onları nasıl bulacağız? Dairede alan nasıldı? Pi r kare bölü 4 olacak. Çünkü çeyreği var. Pi r kare bölü 4. 12 çarpı direkt dışarı yazayım. 12'nin karesi pi 4. 12 çarpı 4 çarpı 3 olur. 4'ler sadeleşir. Burada 36 pi kalır arkadaşlar. Yani şurası 36 pi'ymiş. Tamam. Şurasını arıyoruz. Burası da zaten buranın tamamı arkadaşlar. Karenin tamamı 144 değil mi? 12 çarpı 12'den 144. 144 eksi 36'dan yani 36 pi'den burası 144 eksi 36 pi olur. Yazalım. Şunu şimdilik Bir kenara kaldıralım arkadaşlar. Burası neymiş arkadaşlar? Yani yeşil taralı bölge. 144 eksi 36 pi. 144 eksi 36 pi. Şimdi ise arkadaşlar şu kısma bakalım. Orayı farklı bir renkle boyayalım. Kırmızıyla boyadığım yere bakalım. Burada da yine bir çeyrek çember yok mudur arkadaşlar? Vardır. Bakın bu da aynısı. Şu şekil getirdim. Üstüne koyunca tam çizememişim gerçi de. Şunu biraz düzelteyim, öyle geleyim. Evet, düzelttim, öyle geliyorum. Evet, bir nebze daha iyi olmuş. Bakın burada aslında ne var? Bir çeyrek çember var değil mi? Biz neyi arıyoruz? Şu kırmızı taralı kısmı. Kırmızı taralı alanı arıyorsak karenin tamamından daireyi çıkarırsak buluruz. Burada arkadaşlar 4 artı 4'ten 8 birim. Burası 8 birim. Tamamını etti 64. Burası 8'di. Pi r kare bölü 4'ten yani 8 çarpı 8 64 bölü 4 16 pi eder. 16 pi. Burası 16 pi'ymiş yani. Kırmızı taralı bölge ise 64 eksi 16 pi eder. Şu eksiyi güzelce yazalım. Tamam. Şimdi bunu da kenara alalım. Bunları kenara alıyoruz da bir işe yaramayacak gerçi, neyse. Ne etti arkadaşlar elimizde? 64 eksi 16 pi yazalım. 64 eksi 16 pi. Şimdi ise arkadaşlar burada şunu ikiye böleceğim. Şu şekil. Şuradan başladık. Böldük. Tamam. Bunu videonun öncesinde çizmiştim. Burada arkadaşlar elimizde ne var? Bir çeyrek çember var. Çeyrek çemberin içinde bir üçgen oluşturmuşuz. Aslında burada da aynı şey geçerli. Bakın burada bir çeyrek çember var ve üçgen oluşturmuşuz. Burada çeyrek çemberden üçgeni çıkarırsak cevabı bulmuş oluruz. Yapalım. Burası 4 birim, burası da 4 birim. Biz neyi arıyoruz arkadaşlar? Şu yine mavi taralı bölgeyi arıyoruz. Mavi dedim ama bu daha çok mora benziyor ya da pembe. Tam anlayamadım. 4 çarpı 4 bölü 2'den burası 8 birim eder. Dairenin alanını bulabilmek için de pi r kare bölü 4 olacak. R'miz ne? 4. 4 çarpı 4. Sadeleşir, sadeleşir. Burası 4 pi'ymiş. Yani şu mavi taralı kısım 4 pi eksi 8'miş arkadaşlar. Yazalım. 4 pi eksi 8. Yazdık. Tamam. Bunu da aşağı alalım. Şimdi arkadaşlar son kısım kaldı. Şurayı da boyayayım tabii. Son kısmı gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar elimizde son bir şekil kaldı. Yani şu kısım kaldı. Orayı boyayayım. Burayı bulmak istiyoruz. Nasıl bulacağız? Şu çizdiğim şekle bakın arkadaşlar. Bu çizdiğim şekil aslında nedir? Bir çeyrek çember değil midir? Çeyrek çemberin içinde yine bir üçgen oluşturmuşuz. Şu şekil buraya koyunca ne oluyor? Bir üçgen var, tamam. Biz ne yapacağız? Dairenin alanından üçgeni çıkaracağız ve bu sayede mor taralı kısmı bulmuş olacağız. Burayı da boyayalım.
Burası arkadaşlar 8, burası da 8. Buranın alanı 64 bölü 2'den 32 birim eder. Tamam. 8 çarpı 8 pi bölü 4 diyeceğiz yine. 4 ile 2 sadeleşir, 16 pi. Buranın alanı yani 16 pi eksi 60, pardon 32'ymiş. Yazalım 16 pi eksi 32. En son arkadaşlar biz ne demiştik? Kırmızı taralı bölgenin alanını bul. Buranın tamamı ne olur arkadaşlar? Yani buranın tamamı 144 değil miydi? Karenin tamamı 144. Eksi diyelim. 16, eksi 16, eksi 8. Sonra şurada 64 eksi 16 pi var. 64 artı 16 pi. Eksi eksiden dolayı artı etti 16 pi. Burada 4 pi eksi 8 var. Eksi 4 pi artı 8. Sonrasında 16 pi eksi 32 var. Eksi 16 pi artı 32. Şunu bir tık kenara yazalım. Şöyle aldım. Şu 8 buranın da. Sonra da eksi 144 artı 36 pi var. Tamamdır arkadaşlar, bu kadar. Buraya kadar yazdık. Bunları şimdi hesaplayınca kırmızı taralı bölgenin alanı olacakmış. Oraya da x diyelim. 144 ile 144 birbirini yedi. 16, 32, 40. 40 başka ne var? 32 ile şunu toplayınca 0 etti. Tamam. Bunlar da birbirini yemiş oldu. Burada eksi 64 var. 16 pi, 12 pi. Şuna şu birbirini yer. Eksi 4 pi, 32 pi, 32 pi. Bakalım başka pi var mı? Başka pi yok sanırım. Evet. Burada da ne kaldı elimizde? Eksi 64. Evet. 32 pi eksi 64 eşitmiş kırmızı bölge diyelim. Yani cevabımız arkadaşlar 32 pi eksi 64. Bence gayet güzel bir soruydu. AYT'de buna benzer, yani en azından şu ana dek yararlandığımız şeylerden faydalanabileceğimiz sorular gelebilir. Niye gelmesin? Ki daha öncesinde zaten buna benzer soruların geldiğini hatırlıyorum. Her neyse arkadaşlar, çözebildiyseniz yorumlara yazarsınız. Bu gibi daha fazla video izlemek isterseniz kanalıma bakabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.